Evet arkadaşlar, Skywars'ın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Hiç kit almayacağım. Default bana yetiyor. Çünkü envanterime gerekli şeyler oluyor. Hemen aşağı indi. Ben şunları atayım. Chest'leri toplayalım. Tek şüphe kullanıyorum bu arada şu an. Bir de ben iki tane chest açtım. Abi fall damage'den ölmezsem iyi. Hop, keskinlik verdi. Şimdi ne yapacağım? Ho ho ho. Ho. Ben kaçayım abi. Yok. Böyle iyi. Gel gel. Sen kime şekil yapıyorsun lan? Sağ ol. Öldü. Evet. 40 tane coins'im, bir tane soul'um var. Ne yapacağım? Gel. Gelme. Burada yaparsam en azından blok hit yapma şansım olur. Onun için canım da rejenle. Bu ne? Zehir. Düştü mü yoksa? Oo abi. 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 Abi yapma abi. O bokunu yiyeyim abi. Ya ok atma ya. Beni düşürür. Hadi. Al işte. Aynen. Oğlum ikimiz kalmışız lan zaten. Dur.
Tamam. Ortaya vardım. Sen de gel. Oh. Gel. Gel babiciğine. Sen bana ok atıyordun değil mi? Solak. Geldiği gibi zehir alacağım. Attı. Güzel. Chestler yenilendi. Chest nasıl sömürülür? Bir saniye. Hadi koş koş koş, ok atmadan. Keskinlik, keskinlik. Abi işime yarayacak güç 1. Bende güç 5 var. Pantolon lütfen. Evet, çok güzel. Aa, şunu da şöyle. <coughs> Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hayır. Gel gel. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İkinci part gelir mi bilmiyorum. Ben şimdiden bay bay diyeyim de videonun şeyine bakacağım. Boyutuna bakacağım. Neyse, ikinci partta görüşmek üzere veya görüşmemek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Abi lütfen video çıksın ya. Dur. Başladık, chest açmayacağım. Direkt gideceğim hatta.
Hop. Ben geldim. Abi çabuk çabuk. Hop. Oh, buralar benim ya. Envanter düzeni yapalım. Oy. Hop. Hop. Abi yarım kalp lan. Oha. Şimdi arkadaşlar ben 2 dakikaya geliyorum. Kulaklığın şeyi kablosu şeye dolandı. Ben buradayım. Bir yere gitmiyorum da şunu şöyle. Ha. Açık. Yarım kalple aldım yalnız adamı ya. Hadi kaldır. Evet yaptım. Yaptım mı yaptım aynen. Şu G430'un kablosu hayvan gibi olduğu için. Ama Allah onlar razı olsun yani <laughs> onun mikrofonu olmasa YouTuber olamayacağım anasını satayım. Şimdi 3 3 ne yapacağım? Böyle yapacağım. Aha. Dur. Hayır hayır hayır. Hayır, çok mu gelmeyi istiyorsunuz? Lan. Hop, şunu da atalım.
Keskinlik. Tamam. İki kişi kaldı. Yok, burada değil de şurada aynen. İyi ya, 2 kilo aldım. Adam şuralarda. Adam muhtemelen ortaya gidecek. 55 FPS çok güzel. Gapple alırım. Bak bak burada. Hadi hadi. Hayır. Ekran görüntüsü aldım. Öl. GG. Oh. Oh. Abi çıktı sonunda. Neyse arkadaşlar, kısa tutayım videoyu, zaten kaç dakika olduğunu da bilmem. Son ya görüşmek üzere diyeyim. Hoşçakalın. Bay bay.